Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhabalar. Ben bu videomda böyle tatlış miniş bir bebek yapacağım. Bu bebeğin ismini hala koymadım ama ben ona Minika demeyi çok seviyorum. Çünkü minik ve çok tatlı. 30 santim oluyor bittiğinde. 30 santim civarlarında oluyor. Daha kalın bir ip kullandığımda da 35 santim oluyor. Ama şu an ben Peria'nın ten rengini kullanacağım. Bu bebekte genelde Peria kullanmayı seviyorum. Aynı bu bebekten öreceğiz ama elbisedeki renkleri yeni öreceğim bebekte farklı yapacağım. Dediğim gibi <laughs> geçen videoda ip markası vermek istememiştim ama yeni başlayanlar bilmeyecektir ip kalınlığını. Yani o konuda kafaları karışabilir diye ip markası vermeye <laughs> karar verdim. Ben bu bebekte Peria kullanacağım ten rengi için. Sanırım 36 numara diye geçiyor kodu. Normal bir de canlı ten rengi var. O canlı ten rengi değil de normal ten rengi şu an kullanacağım ip. Ben bildiğiniz gibi genelde ilk önce kafadan başlıyorum yapmaya. Yine kafadan başlayacağım. Bildiğiniz gibi normal sihirli halkamızı yapıyoruz. Sihirli halkamızın içine 6 tane sık iğnemizi yapıyoruz. Evet. Sihirli halka yapmayı biliyorsunuzdur. 1 2 3 4 5 6. Sihirli halkamızı kapatıyoruz. Burada siz şuraya batacağınız, birleştireceğiniz yere, yani şu batacağım yere ilmek belirleyici takabilirsiniz. Her deliğe çift batıyoruz. Toplamda 12 tane sık iğnemiz oluyor. 1 çift batıyorum, 2 yan sıraya geçiyorum. 1 2 hepsine çift batarak sıra sonuna kadar geliyoruz. 6 7 8 9 10 11 12. Son çiftimi de battım. Şimdi ben ilmek belirleyici takmak istiyorum. Şimdi bir tek bir çift örüyoruz ilmek belirleyiciye kadar. Bir tek, bir çift, bir tek, 1 çift, bir tek, bir çift, bir tek. Evet, ilmek belirleyici kadar bir tek bir çift ördük. Şimdi iki tek bir çift öreceğiz sıra sonuna kadar, yani ilmek belirleyicimize kadar. <clears throat> 1, 2 tek, bir çift. Şimdi bunu sıra sonuna kadar yapıp gelelim. Evet, iki tek bir çift olarak da ördüm. Şimdi ilmek belirleyicime geldim. Bu sırada 3 tek bir çift yapacağız. İlmek belirleyicimi takıyorum. Sıra sonuna kadar, yani ilmek belirleyicime kadar 3 tek bir çift. 2, 3. Çift dediğim yerlere çift batıyoruz arkadaşlar. Çift battım. 1, 2, 3. Çift battım. Şimdi isterseniz video çok uzamasın. Şöyle yapalım. Şimdi bu sırada 3 tek bir çift olarak sıra sonuna kadar geldim. Ondan sonra bir sonraki sırada 4 tek bir çift, sonra 5 tek bir çift, sonra 6 tek bir çift, sonra 7 tek bir çift batana kadar, yani 7 tek bir çift batana kadar arttırma yapıyoruz her sıramızda. 3'te şu an ben 3'te bırakıyorum. Bir sonraki sırada 4, bir sonraki sırada 5, sonra 6, sonra 7 olarak devam edecek. 7 tek bir çift olana kadar örüp gelelim. Evet arkadaşlar, ben 7 sık iğne bir arttırma olan sırama kadar yaptım. Şimdi ilmek belirleyicim aynı yerinde kalacak. Ben 7 sıra hiçbir şekilde eksiltme arttırma yapmadan dümdüz öreceğim. Eksiltmemiz veya arttırmamız yok. 7 sıra boyunca dümdüz örüyoruz. Evet, 7 sıra arkadaşlar. Şöyle dümdüz, hiçbir şey yapmadan sadece 7 sıra örüp gelelim. Evet arkadaşlar, ben şimdi 7 sıramı hiç arttırma veya eksiltme yapmadan ördüm ve şöyle bir şeklim oluştu. Şimdi ilmek belirleyicimi buradan çıkarıyorum. <clears throat> Yeniden takıyorum. Evet, şimdi şöyle 8 sık iğne öreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sık iğne ördüm. Şimdi arttırma yapıyorum. Yani bir sık iğneye iki kere batıyorum. Evet. Şimdi 1, 2 tane arttırma yapmadan sık iğne örüyorum. Yine arttırma yapıyorum. Aynı yere çift batıyorum. Sonra 1, evet, 2 tane arttırma yapmadan örüyorum. Sonra çift batıyorum. 1, 2 tane arttırma yapmadan örüyorum. Sonrakine çift batıyorum. Evet, 1, 2 tane arttırma yapmadan örüyorum. Sonrakine çift batıyorum. Evet, burada 8 sık iğne yapıp çift yapmaya geçmiştik. Şimdi sonda da 8 sık iğne kalana kadar 2 sık iğne bir çift, 2 sık iğne bir çift, son 8 sık iğneyi bırakıp dönelim. Ya da karar değiştirdim arkadaşlar. Birlikte örelim sıra sonuna kadar. Evet. 1, 2 normal batıyorum. Sonrakine sık iğne yapıyorum. 1, 2 tek batıyorum. Sonrakine sık iğne yapıyorum. Ve sonrakine çift batıyorum. 1, 2 tek batıyorum. Sonrakine çift batıyorum. 1, 2 tek battım. Sonrakine çift battım. 1, 2 tek battım. Sonrakine çift battım. Evet, 8 sık iğnemiz kalana kadar bu işleme devam ediyoruz. 1, 2 tek kapattım. Sonrakine çift batıyorum. 1, 2 tek battım. Bir sonrakine çift batıyorum. Bakalım kaç tane sık iğnemiz kalmış. 2, 4, 6, 8, 9 tane kalmış. Bunları da normal arttırma yapmadan şöyle 9 sık iğnemizi ilmek belirleyicimize kadar düz bir şekilde örüyoruz. Buralarda arttırma yapmıyoruz.
Burası kafanın arka kısmı olacak zaten. Evet, şöyle bir görüntümüz oluştu. Şimdi gözlerimizi takalım. Şöyle 12 ya da 14 milimetre göz kullanabilirsiniz. Sanırım benimki 14 milimetre. Şöyle ayıralım bir çift gözümüzü. Kilitli gözümüzü. Şöyle şimdi ben şöyle yapıyorum bu işlemi. Şu ilmek belirleyicimiz var ya, oradan katlıyorum kafayı. Şöyle. Evet. Şöyle katlıyorum. İlmek belirleyicim burada kaldı. Şu öbür tarafına şöyle birinci sıraya değil ikinci sıraya şu ilmeklerin arasına şöyle ilmeklerin arasına şöyle göz kararı birinci değil ikinci sıraya iki sık iğnedeki ilmeğin arasına gözümü batırmaya <laughs> çalışıyorum diyeyim. Evet. Şimdi yapacağımız işlem şu. Sayıyoruz. Tığla sayayım daha net görün. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10.'yu şöyle belirliyorum elimle. Yine birinci değil, şuradaki değil, bu ikinci sık iğne sıramızın arasına gözümüzü takıyoruz. Şöyle biraz zorluyoruz. Evet. Şimdi ortada sayalım kaç tane kaldı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ortada 7 sık iğnelik aram kaldı. Şimdi gözlerimi şöyle takıyorum kilitlerini. Evet arkadaşlar. Şöyle gözümüzü takmış olduk. Bu sırada eğer gözü takarsanız sizin için daha kolay olacaktır. Şimdi ilmek belirleyicimi yine çıkarmıyorum. Çünkü 4 sıra boyunca dümdüz hiçbir şekilde eksiltme veya arttırma yapmadan öreceğim. 4 sıra boyunca eksiltme veya arttırma yapmadan ilmek belirleyicimize kadar gelelim. Ondan sonra devam edelim. Dediğim gibi önceki videolarda da eğer ben tüm işlemleri böyle tek tek yaparsam video saatler sürecektir yani. Şöyle normal bir şekilde hiçbir şekilde eksiltme arttırma yapmadan 4 sıramızı örüp gelelim. Evet, şimdi ben 4 sıramı ördüm. Eksiltme veya arttırmamı yapmadan görüntüm böyle şu an. Şimdi eksiltmelerimize geçeceğiz. Kafamız yavaş yavaş bitiyor. İlmek belirleyicimizi takıyoruz.
Bu sırada sıra sonuna kadar 8 sık iğne <clears throat> bir eksiltme yapacağız. 1 2 3 4 5 6 7 8 sık iğne yaptık. Şimdi bir eksiltme. Eksiltmeyi zaten göstermiştim ama biliyorsunuzdur zaten yine. Bilmeyenler için tekrar şöyle göstereyim. Eksilttik. 1 2 3 4 5 6 7 8. Şimdi bir eksiltme yapacağız. Eksiltmeyi de şöyle ön taraftaki lobdan alıyoruz ve çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar sıra sonuna kadar, yani ilmek belirleyicimize kadar 8 sık iğne bir eksiltme yapıp gelelim. İlmek belirleyicimize kadar ben 8 sık iğne bir eksiltme yaptım. Şimdi burada ilmek belirleyicimizi tekrar yeni ilmeğimi alıyorum. Şu an 4 sık iğne bir eksiltme yapacağız sıra sonuna kadar. 1 2 3 4 eksilttim, eksiltiyorum. Eksiltme, azaltma yapıyoruz yani. Yine 1 2 3 4 azaltıyorum. Evet, yine ilmek belirleyicimize kadar, yani bu sıramızın sonuna kadar, şuraya kadar 4 sık iğne bir eksiltme yapalım ve gelelim. Sıra sonuna kadar 4 sık iğne bir eksiltmemi yaptım. Şimdi yeni sıram için ilmek belirleyicimi takıyorum. Bu sırada da sıra sonuna kadar yine 6 sık iğne bir eksiltme yapacağız. 1 2 3 4 5 6. Şimdi eksiltmemizi yapıyoruz.
Evet, bu sıranın sonuna kadar da ilmek belirleyicimize gelene kadar 6 sık iğne bir eksiltme yapalım. Evet dostlar, <laughs> şimdi 6 sık iğne bir eksiltmemize <clears throat> pardon, sıra sonuna kadar yaptım. İlmek belirleyicime geldim. Görüntüm şu an böyle. Ben şu kısım biraz daha daralmadan önce elyaf koymak istiyorum. Önden birazcık. Evet, şimdi bu sırada yine ilmek belirleyicimi alıyorum. Yine sıra sonuna kadar 3 sık iğne bir eksiltme yaparak sıra sonuna kadar geleceğiz. <clears throat> Evet. 1, şöyle kaydım biraz. Evet, 2, 3. 3 sık iğne bir eksiltme olarak ilmek belirleyicimize kadar sıramızın sonuna kadar gelelim. 3 sık iğne <clears throat> 1 azalt eksilt sıramı da tamamladım. Şimdi biraz daha elyaf dolduracağım kafamın içine. 3 sık iğne bir azaltma yapmıştık bir önceki sırada. Şimdi bu sırada 4 sık iğne bir azaltma yapacağız. Yine az öncekiler gibi sıra sonuna kadar yapacağız bunu. Şöyle ipimi alayım. Elyafımızı iyice koyalım. İlmek belirleyicimi alıyorum. Yeni ilmeğimi takıyorum. Şimdi bu sırada dediğim gibi 4 sık iğne bir eksiltme yapacağız. Şöyle, evet. 1, 2, 3, 4 sık iğnemizi yaptık. Eksiltme yapıyoruz şimdi. Evet, aynen bu şekilde yine 4 sık iğne bir eksiltme olacak şekilde sıramızın sonuna kadar yapıp gelelim. 4 sık iğne bir eksiltmemi de yaptım. Kafamız böyle yavaş yavaş kapanmaya başladı. Yani şu yuvarlağa. Şimdi bu sıramda da 2 sık iğne bir eksiltme yapacağım. Şöyle alayım. 2 sık iğne bir eksilt. Sıra sonumuza kadar bu şekilde 2 sık iğne bir eksilt olarak gideceğiz. 1, İkinci sık iğnem, eksiltmemi yapıyorum. Sıra sonuna kadar arkadaşlar yine az öncekiler gibi iki sık iğne bir eksiltme yapıp gelelim. Ve evet, iki sık iğne bir eksiltme sıramı da yaptım. Şimdi bu sırada da bir sık iğne bir eksiltme olarak son eksiltme, yani kafamın son sırasını yapacağım. Bir sık iğne bir eksiltme olarak sıra sonuna, yani ilmek belirleyicimize kadar geleceğiz. Yapacağımız işlem bu kadar kafa için örme işlemi. Ay, bir sık iğne yaptım, bir eksiltiyorum. Tekrar bir sık iğne yaptım, bir eksiltiyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilmek belirleyicimize kadar gelelim. Bir sık iğne bir eksiltmemi de yaptım. Şimdi ilmek belirleyicime geldim zaten. Çıkarıyorum onu artık. İpimi keseceğim. Şöyle ilmeğime batıyorum. Dönüyorum, içinden geçiyorum. Bir zincir çekiyorum şöyle. İpimi biraz uzun keseceğim çünkü kafamı gövdeye bu iple dikeceğim. İpimi kestim. Şöyle sıkıca çekiyorum. Bu şekilde kafamız oluştu. Benim biraz daha doldurmam gerekiyor şu anda kafayı. Burada toplam 15 tane sık iğne kalacak şekilde azaltın. Yani bir sık iğne bir eksiltme etmediyse tekrar bir sonraki sırada kaç tane azaltmanız gerekiyorsa işte o kadar azaltabilirsiniz. Ben örgü örerken sayılara evet tabii ki dikkat ediyoruz ama bir fazla çıktı, bir eksik çıktı, işte ondan sonra şöyleydi böyleydi öyle bir gibi rakamlara takılmıyorum. 4 olur, 5 olur, 3 tane fazla çıkar, 3 tane eksik çıkar. Tabii ki hani bu bir sıkıntı var demektir ama 1 falan 2 gibi yani böyle önemsiz görünmeyecek hatalar tabii ki yapabilirsiniz. Özellikle örmeye yeni başladıysanız. Şöyle biraz daha elyaf dolduruyorum ben. Evet. Şimdi yüzümüzü şekillendireceğiz. Bu şekilde küçücük kafamız olmuş oldu.